Başkanım, değerli teşkilat yöneticilerimiz, muhtarlarımız, sevgili çocuklar, Akyazılı hanımefendiler, beyefendiler. Trafik park açılışına hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bu Akyazı'da yaptığımız hizmetlerden açılışını yaptığımız sadece bir tanesi. İnşallah bundan sonra bu ay içerisinde ve önümüzdeki aylarda çok güzel açılışlarla Akyazı'ya nasıl hizmet edildiğini, neler yapıldığını hep birlikte inşallah göreceğiz. Tabii bu trafik parkın nasıl başladığını az önce burada sizlere çocuklar kendi dile getirdiler. Burası gerçekten ilk geldiğimizde mezbelelik bir yerdi. Burada her türlü olumsuz işlerin olduğu bir yerdi. Burayı böyle çevirdik ve Akyazı'ya ve şu mahalleye bir güzellik kazandırdık. Tabii bu güzelliğin etrafındaki evlerden şerefiye parasını alacağız. Başta ilçe Milli Eğitim Müdürümüzden bir katma değer oldu Akyazı'ya. Tabii burada bunu yapmaktaki amacımız şu anda Akyazı'daki en büyük sıkıntımız trafik. Trafik işleyişi. Büyükler maalesef otoparklarımız mevcut olduğu halde otoparka park etmek yerine geliyor otoparkın kapısına park ediyor bir 2 lira vermemek için. Şimdi biz dedik ki bu işi adamı 30-40 yaşından sonra eğitmek zordur. Biz de eğitimci olduğumuz için eğitimin nasıl yapıldığını bildiğimiz için dedik ki bu çocukları biz eğitelim okullarda ve haftanın 5 günü Akyazı'daki köylere varıncaya kadar bütün okullardan öğrenciler sınıf sınıf burada getirilip hocaların eşliğinde eğitimi alıyorlar. Araba yolda nasıl gider, nereye park edilir, bunların hepsini burada trafik kurallarına varıncaya kadar hepsi bunlara öğretiliyor. Hani derler ya ağaç yaşken eğilir. Biz inşallah bunları şimdiden eğitiyoruz. İnşallah 8-10 sene sonra Akyazı'da trafik böyle tıkır tıkır işleyecek bunlar büyüdükçe, ehliyetlerini aldıkça. Şu anda da işletmeye çalışıyoruz ama Emniyet Müdürümle burada hakikaten zorluk çekiyoruz. Çünkü alışkanlıkları değiştirmek çok zor. Bir insan nasıl alıştıysa öyle gidiyor.
Tır parkı yaptık mesela. 2 yıl hiçbir tırcıya demedik ki Akyazı'ya tır girmeyecek. Niye? Çünkü onlara bir yer gösteremedik. Ama tır parkını yaptık. Şimdi tırları Akyazı'ya sokmuyoruz. Kalkıp diyorlar ki ya 10 yıldır, 15 yıldır yoktu, şimdi nereden çıktı? Bu kural vardı ama biz Akyazı'ya bir düzen getirmek istiyoruz. Akyazı'ya bir nizam getirmek istiyoruz. Akyazı'ya bir güzellik getirmek istiyoruz. Bu güzellikleri, işte bu alışkanlıkları ortadan yavaş yavaş kaldırarak getireceğiz. Otopark sorunu Akyazı'da yok aslında. Belediyenin yaptığı otoparklar da var, özel otoparklar da var ama Akyazı'daki sorun park etme sorunu. Park sorunu yok. İnsanlara arabasını nereye park edeceğimizi maalesef anlatamıyoruz. Ama gerek emniyet, gerekse belediyenin zabıta ekipleri inşallah bu konuda bütün güçlerini sarf ederek Akyazı'yı yaşanabilir bir ilçe haline gelecektir. Biz Akyazı'yı seviyoruz. Akyazı'yı ilçelerin inşallah yıldızı yapmaya adayız ve olacaktır da.